Selam gençlik. U K A B Gaming'deki Hacı Emminiz yine iş başında. Ben Muaz ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir canlı yayın duyurusu ile karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, başlıktaki yazdığı gibi de zaten görmüşsünüzdür. Bugün saat dokuzda, yani Perşembe günü Ramazan'ın ilk gününde saat dokuzda canlı yayınımız başlayacaktır. Geçen sene yaptığımız gibi e, Ramazan boyunca canlı yayınlar olacak. Sahura kadar tabii ki. E, yalnız bu sene e, kendi evimde olduğum için biraz sorun çıkabilir. Her zaman yap-, yapamayabilirim. Ondan dolayı büyük bir ihtimalle salı günü ve perşembe günleri e, canlı yayınımız olacak sadece. Yani haftada iki kez canlı yayın olacak. Daha fazla olursa e, bilmiyorum, zaten yine bir video yaparım, belirtirim. Sizlere iletirim yani bir şekilde. E, bir de ikinci bir opsiyon aklımda var. İftardan sonra değil de iftara kadar bir güzel opsiyon var. Ee, belki iki günde öyle yaparım. Yani öğlen iki üçten sonra başlayıp iftara kadar beş altı saat oyun oynamaca, böyle bir şey de olabilir belki. Tam emin değilim. Zaten öyle bir şey düşünürsem Facebook'tan da yazarım. En kötü ihtimalle zaten, e, video da çekerim. Her zamanki gibi. E, bu arada tabii Facebook'a abone olmayanlar, beğeni atmayanlar, takip etmeyenler orayı da takip etsin. Orada işte canlı yayınlar olsun, türlü türlü şeyleri oradan yazıyorum. Yani iyi olur oraya, orayı takip edersiniz, beğenirseniz. Ee, bugün bir de aynı zamanda Halil Emmi canlı yayında olmayacak. Birkaç işi varmış. Ondan dolayı ilk canlı yayınımız Halil Emmisiz olacak. Oynayacağım oyunlar arasında, e, şimdilik aklımda birkaç tane Hearthstone maçı var. Ondan sonra büyük bir ihtimalle yeni aldığım, yani ucuzlukta almış olduğum, e, Outlast oyunu var. Outlast'ta oynamayı düşünüyorum canlı yayında. Biraz korkulu anlar yaşayacağız. E, yani normal reaksiyonumu da görmüş olursunuz. Yani korkunca Muaz Emmi ne diyor? Acaba gerçekten ana bacı sövüyor mu da bize numara mı yapıyor falan <laughs> gibisinden düşünceleriniz olmuş olabilir. Ama orada görürsünüz yani. Ben de merak ediyorum bakalım. Outlast kardeşim oynamış, bayağı tırsmış. Acaba ben tırsacağım mı? Evet arkadaşlar. Umarım böyle dolu dolu canlı yayınımızı do-, coşturursunuz, katılırsınız, katılım sağlarsınız. O zaman size iyi şimdiden iftarlar diliyorum ve canlı yayında görüşme dileğiyle diyorum. Hayırlı günler diliyorum.